Bitkilerin büyümesinde, gelişmesinde birçok faktör etkili. Bu faktörlerin başlıcaları genetik yapısı, o bitkinin genetik altyapısı, hormonlar çok çok etkili, çevresel faktörler, o bitkinin uygun ortamda mı değil mi? Bu çok çok etkilidir. Bitkisel hormonlara baktığımız zaman 5 tane hormon görüyoruz. Oksin, giberellin ve sitokinin hormonları bitkiyi coşturan, geliştiren hormonlar. Absisik asit ve ABA, absisik asit kısaca ABA ismindedir. Ve etilen hormonları da bitkinin önlem alan, yani böyle bitkiyi koruyan hormonlar diye biliriz. Bu hormonların yanlarına artı yazabiliriz, artı yazabiliriz, artı yazabiliriz. Olumlu etkiler anlamda eksi yazabiliriz, eksi yazabiliriz. Şimdi oksin hormonuna baktığımız zaman meristem dokuda, genç yaprakta, tohumda, meyvede üretiliyor. Parankima hücreleriyle taşınıyor. Büyümeyi artırıyor. Bitkiyi zaten uzatan hormondu. Özel etkisi de mitoz bölünme, büyüme, hücre uzaması, sekonder meristem, kalınlaşma gibi olaylarda etkili diyebiliriz. Giberellin hormonuna baktığımız zaman kökte üretiliyor, genç yapraklarda, tohumda ve meristem dokuda üretiliyor. Ksilemle ve floemle taşınıyor. Yine büyüme üzerinde olumlu bir etkisi var. Bitkinin milatlarını oluşturuyor. Çimlenme, çiçek açma, meyve verme dediğimiz bitkinin dönüm noktalarını ya da bitkinin uyanışlarını, 3 uyanış dediğimiz çimlenme, çiçek açma, meyve verme, 3 uyanış dediğimiz olayı sağlamış oluyor. Sitokinin ise baktığımız zaman kök ucunda büyümekte olan yaprakta, tohum embriyosunda, meyvede görüyoruz. Oralarda üretiliyor. Ksilemle taşınıyor. Yine büyüme üzerinde olumlu etkisi var. Tomurcuk oluşturuyor. Tam bir ilkbahar hormonudur diyebiliriz. Absisik asite baktığımız zaman bunun kısa adı ABA'dır. Abi hormon. Bitkiyi sürekli koruyan bir hormondur. Ksilem ve floemle taşınıyor. Büyümeyi azaltıyor. Dormansi, tohumun uykusu, stomaların kapatılması. Bakın bitkiyi sürekli koruma modundadır bu. Erken çimlenmesini önler. Aşırı fırtına çıktığı zaman stomaları kapatır. Önlem alıcı hormon diyebiliriz. Etilen hormonu tam bir sonbahar hormonu. Tüm organlarda üretilmekle birlikte gaz formunda bir hormondur. Hücreler arası boşluklarla uçarak ulaşır hedefine. Büyümeyi azaltan bir hormondur. Yaprak dökme, meyvenin olgunlaşması, tatlanması üzerinde etkilidir diyebiliriz. Bu etilen hormonu sayesinde yaprakların saplarına kallus adı verilen madde birikir. Oradan besin geçmez ve yaprak sararıp düşer diye biliriz. Bu etilen hormonunun bir diğer etkisi de Çürük bir meyve etilen hormonu salgılayacağı için mesela bir sepette çürük bir meyve olsun, kısa sürede diğer meyveleri de çürütür. Onu oradan almak gerekir diyebiliriz.